Gökyüzünde kendi uçaklarımıza, kendi mühendislerimizin, kendi teknisyenimizin eseri bayrağımızı dalgalandırmak için yapılıyor. Zaten Yahya Kemal'in şiirindeki gibi bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Evet, yeni bir dünyanın kapıları açıldı. Şimdi yürünecek kocaman bir yol var.
Aa, geçti. Maşallah.
Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Sağ olun, var olun.